Yapmayın takım. Bu ne bu ne? Yavaş. Şşş, bu ne, ölmem de.
Dive geldi bak, dive geldi. İzle.
Zorti. Bir tane de sana. Ezikler.
Word. Sikerim.
O duvardan geçiyor değil mi?
Ezik. Bilsin böyle bilirsin ya Atilla, görüyor musun bizim hareketleri?
Oy, gördüm şimdi.
Ha, pazara yolladım ya çocuğu. Beni arıyor hala orada, nerede bu çocuk diye.
<chuckles>
Gel gel girek girek oraya. Ay. Arkadaşlar yardım var mı? Yaptık lan, yaptık lan. Şuna. Ben de yerine gidiyorum. <laughs> Buna da. Hey güzel.
Oynar mıyız lan? Vur lan biraz. Deli sen insan değilsin ama ben yaptım yapacağım yine. Yine o ya oğlum, ben Bay Mızrağım lan. Ben şeyim, mızrağın vücut bulmuş haliyim lan.
Başka nesin?
<laughs>
Bir tane bile stun <laughs> tutamayacağım bana. Aa, Allah sana, Allah sana, Allah sana, Allah sana. Al. Hoşuna gitmiştir umarım. Ah. Ya ananı s**eyim senin gibi çarım ben. Amına kodumun palyaçosu.
Şakoların Allah belasını versin.
Yani bir şey bir şey geliyor. Ha, izle hareketi. İzle hareketi. Oh!
Dur stack sal stack. Stack, stack geldi ya ayrıldan.
Oo. Bro.
Ulti de atabilirdim de neyse. Kes onu. Piu, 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 piu. Let's go.
Pezevenk bir de önünde falan duruyor ya kanka. Abi hayır ya. Ya ama nasıl atacağım ki oğlum o kubu? Bak tavşan gibi tak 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 oynuyor oyunu böyle adam amına.
Burası Nautilus'a yazdı ya direkt.
Oğlum deli misin ya?
Şeyim ben ya, böyle mızrağım gerçekten vücut bulmuş hali değilsem ben neyim arkadaşlar? Neyim lan ben? Ben beyzbol topuyum.
Hayda.
They're marching their way straight towards one, though, and Summit wants to stop them.
Yeah. Oh, he went all the way over. Danny actually managed to flash that one. Summit's completely out of position as a result. Impact's getting shredded, but they just don't have the damage. The Chompers, I think, are going to save C nine, but Danny is going off.
oh.
Zeri is disgusting as Danny is going to find two, make it three. The man has the Penta in his eye.
oh, Another Penta!
That's Danny Penta!
Go for it! Go for it!
It seems to happen all the time. Jojo, you absolute jerk.
yeah.
There we go. No, what's going on? Where's Danny? He doesn't care. He doesn't. Is waiting. Danny's gonna give it to him. There's the pentakill. A donation.
Buraya mı ilerlemeli? Okey.
Bak olunca kalbime iniyor. Hocam. Adamın flash'ı var hala. Ölmeyeyim ya. Aa! <laughs> What the fuck?
Bakıyoruz midde. Bak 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 korkma. Devam et bakmaya.
Leon'u tuttum.
Ben bundayım, ben bundayım.
Kesebiliyor musun?
Ben çıkacağım çıkacağım direkt çıkacağım.
Geldim ona da.
Onun flash'ı yok, onun da
Ben okeyim.
Tamam. Çalma kill. E.
Bu da öldü, bu da öldü.
E ya.
Vay enayiler vay.
Geliyor.
Lan! Lan!
Jarvan yürüyor.
Lan ne oluyor bana? Ne Ne oluyor lan?
Niye dive mı istiyorsun sen gerçek? Abi kanka ne ki yani bu kanks? Abi o neyin pinki oğlum? Aa.
Oğlum canavar lan adam, baksana böyle odanın köşesinde birden böyle birinin spawn olduğunu düşünsene, evde duruyorsun. Gözlerden böyle ışık çıkıyor falan.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?